Sabah saatlerinde ilk olarak Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi Fethiye İşletme Fakültesi önündeki dolmuş durağını ziyaret eden Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, hem sorunları dinledi hem de projelerini anlattı. Minibüs şoförlerinin bekleme kulübesi talebine Başkan Adayı Kökten, "Ben her zaman sizin yanınızdayım. 1 Nisan'dan itibaren sizin isteğinizi yerine getirmek için çalışmalara başlayacağız" dedi.
Biz göreve geldiğimiz günden itibaren sizlerle birlikte hep beraber oturacağız. Ne yapmamız gerekiyorsa bakın arkadaşlar, şu an mevcuttaki belediyenin bütçesi belli.
Evet.
Ben kimseyi kötülemiyorum. Allah razı olsun bu zamana kadar iş yapanlardan, bu zamana kadar hizmet edenlerden. Lütfen arkadaşlarımızın hepsine de söyleyin. Tamam mı? Biz şoför arkadaşlarımızın yanındayız. Biz nasip olursa 1 Nisan'dan itibaren de buradaki sorunlarınızı çözmek için biz varız. Yanınızdayız, arkanızdayız.
İnşallah başkanım.
Biz belediyenin mevcut bütçesini biliyoruz.
İnşallah hayırlısı olur. Evet.
Bütçedeki sıkıntıları da biliyoruz.
Hemen sonrasında Özen Çamaşır Yıkama Fabrikası'na geçen Cumhur İttifakı Milliyetçi Hareket Partisi Fethiye Belediye Başkan Adayı Muhammet Kökten, personel ile sohbet ederek destek istedi. Başkan adayı Kökten, ofis bölümünde bulunan köpek ve papağanı sevmeyi de ihmal etmedi.